Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle görünce yüreğimi ısıtan bir haberi paylaşmak istiyorum ama ondan önce kanalıma abone olur ve videoma like atarsanız çok sevinirim. Bugün Kore'zinde dolaşırken bir habere denk geldim ve bu haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, fazla uzatmadan konuya geçelim. (G)I-DLE'dan Minnie ve Blackpink'ten Lisa birbirlerine olan yakın arkadaşlıklarını ve desteğini tekrardan gösterdi. Minnie şu anda Netflix dizisi, So Not It World adlı Netflix dizisini çekiyor ve Lisa, Taylandlı idol Minnie için bir yemek kamyonu gönderdi. 8 Aralık'ta Minnie, sosyal medyada kamyonla ve ikramlarıyla mutlu bir şekilde poz verdiği fotoğrafları paylaştı. Kamyonun üstünde, Minnie, dünyayı yok edin. Lütfen arkadaşım Minnie'ye iyi bakın, Lisa. Bir başkası ise, lütfen keyfini çıkarın ve devam et Minnie şeklindeydi. Minnie, Lisa'yı büyük destekçisi olarak tanımladı ve çok lezzetliydi, teşekkür ederim yorumunda bulundu. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.